İyi günler sevgili izleyiciler. Ee, hafta başındayız. Ee, artık Eylül'ü ortaladık. Ee, bugün sizlere e, çok uzun zamandır söylediğim ve işte yine haklı çıktığım e, dış politikadaki yetersizlik, çapsızlık ve Türkiye'nin içine düşürüldüğü kötü durumdan söz etmek istiyorum. Bakın aşağı yukarı iki aydır e, Türkiye'nin dış politikası olarak belirlenen tek konu vardı. O da nedir? Doğu Akdeniz, işte mavi vatan. Bu oradaki haklarımızı asla kimseye yedirmeyiz. E, dış güçler gene hareket halinde. Yunanistan'ı maşa gibi kullanıyorlar. Yok Fransa arkasında. Odur, budur, şudur. Sonuç, hep şunu söylüyordum. Bütün bunlar bu iktidarın kamuoyunu bir şekilde kendine yönlendirmek, kamuoyundan bu konuda destek alabilmek için yapılan şovlar. Sonuçta ya Amerika ya NATO bir gün telefon eder, bütün bunlardan geri çekiliriz demiştim. Aynen oldu bakın. Bundan bir ay önce de olmuştu. Yine bizim gemileri çıkardılar, yanına donanmayı koydular. Sonra Amerika'dan bir telefon geldi. Durun biraz, biz başka şeylere bakacağız dediler. Sonuç, donanma Aksaz'a geri çekildi. Ee, araştırma gemilerimiz de limana geri çekildiler. Beklediler, tekrar çıktı. Türkiye'yi bir Navtex diye bir şeyle e, tanıştırdılar. Efendim Navtex ilan ettik. Nedir bu dedik. Efendim aslında bu ticari bir konu. Yani biz buralarda şunu şunu yapacağız. Şu aralarda işte buralara girmeyin. Girerseniz şu olur bu olur. Yani hani notam gibi de değil. Hani notamda girersen müeyyidesi var. O da değil. Navtex ilan ediyorsun. Ama sonuç, o zaman da hep söylüyordum, ısrarla söylüyordum. Bu işten geri adım atacaklar. Çünkü neden? Burada ortada savaşacak bir durum yok. Ayrıca Türkiye'nin şu anda savaşacak hali de yok. Her tarafta askerimiz var. Her tarafta belki bir güç gösteriyoruz falan. Şimdi gelelim. Artık eğri oturup doğru konuşmanın zamanı geldi. Bu iktidar, bu dış politikasıyla ve ona buradan bu konuda yardakçılık yapanlar, ona yandaşlık yapanlar, onun adına tetikçilik yapanlar şu anda Türkiye'ye çok ağır bir zarar veriyorlar. Bakın Yunanistan Cumhurbaşkanı Meis Adası'na geliyor. Bunun karşılığında bizim halkımıza, bu ülkede yaşayanlara ne anlatılıyor? Efendim bizim de komutanlar Meis'e gittiler ve o komutan ve onların eski komutanı, şimdi siyasi olarak da sorumlu olan, e, Milli Savunma Bakanı olan e, Hulusi Akar, efendim e, biz misafire iyi davranırız, evimize hoş geldin falan. Ya bir kere Meis adası senin değil. Yani resmen senin değil. Ha, orada asker bulundurulması yasak ama adam asker bulunduruyor. Cumhurbaşkanı olan kadın kalkıyor geliyor oraya. Onun karşılığında yaptığın tek şey Kaş'a gitmek ve efendim bin dokuz yüz bilmem kaç yılında Fransız gemisini batıran bir yüzbaşının, kimdir? Şuradan da bakacağım. Yani yanlış bir şey söylüyorum. Buna saygısızlık yapmak için söylemiyorum. Aman ha. Yani çünkü maalesef işte bu cımbız lafı var ya, oradan buradan. Onu söylemiyorum. Ama sonuç olarak yapılan nedir? Ee, kimi anıyorlar? Evet. Ee, İngiliz pardon İngiliz bandıralı Ben My Cray gemisini batıran Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul Aker ve Onbaşı Yusuf Ziya Erdil'i anma etkinliği. Şimdi ya böyle hani ya efendim oraya niye gittin bunun için? Ha peki niye bunun için gidiyorsun kardeşim? Açık açık sen böyle yaparsan böyle yaparım ve bak Yunan Cumhurbaşkanı ayağını denk al demiyorsun da efendim biz aslında oraya Yunanlara karşı gitmedik. Bakın yapılan bu. En büyük ayıp bu bana göre. Biz onun için gitmedik. Efendim Yüzbaşı e, Mustafa'yı anmaya gittik. Niye gittin kardeşim? Hangi, hangi yıl anıyordun sen? Yani geçen yıl böyle bir anma töreni yaptın mı? Hayır. Şimdi bu, bu şey cinlikleri biliyor musun? Diplomatik cinlik. Aslında aptalca bir şey bana göre. Ne cinliği? Yani oraya diyemiyorsun ki ben Yunanistan'a haddini bildirmek için gittim diyemiyorsun. Efendim biz de yüzbaşıyı anıyorduk da biz de orada. Ya yapmayın bunu. Ayıp. Bence ayıp. Ve eğer bu kadar yürekliysen karda açık. Mesela. Ya da Meis'i ablukaya al. Ya da diğer adalı, bütün adacıklara asker çıkar. Yani üzerinde insan yaşamayan, çünkü zamanında bu yapıldı, bu denendi ve başarıya ulaşıldı. Yunanistan'ın azgın bir takım e, taleplerine bir anda böyle bir karşılık verildi ve Yunanistan anında geri çekildi. İşte o zaman pabucun pahalı oldu. Şu anda Yunanistan bizde kafa buluyor. Ve ne oldu? Sen gemilerini çektin, donanmanı çektin, Yunanistan'a olumlu bir adım attılar. Bakın çok net söylüyorum. Türkiye'nin yapması gereken bütün adalara çıkmaktır. Hadi diyelim ki bütün adalar çok büyük siyasi sorun. Üzerinde insan yaşamadığı bütün adalara Türk askerini çıkarırsın, bayrağını dikersin ve dersin ki ayağını denk al. Böyle bu numaraları yapar. Ama bakın ya bu ülkenin şöyle bir cesareti kalmadı. Yazık, günah. Meis'te Cumhurbaşkanı geliyor Yunanistan'ın, sen onun karşısında bütün komutanları yığıyorsun ama ona karşı değil. Efendim diplomatik yol. Neyin diplomatisi? Bana şimdi birisi izah edecek. Türkiye ile Yunanistan arasında şu anda ne sorun var? Bilen var mı? Yok. Nedir Mavi Marmara? Neydi? Mavi Vatan, Mavi Vatan. Ne oldu kardeşim? Aylardır orada arama yapılıyor. O halde ben şunu sormak hakkım. Ne buldunuz? Ya da ne bulma ihtimali var? Bir tek bulgu yok bakın. Gemi böyle geziyor. Kimsenin aldırdığı yok. Ben yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'nın yaşayan biriyim. O günkü heyecanı, o gün bütün Türkiye'deki kalkışmayı biliyorum. Şu anda hiçbir şey yok. Tam tersi. Antalya'da, Kaş'ta, Kalkan'da oturanlar turistik gezi yapıyorlar. Şimdi efendim Anka, Antalya limanına yanaşan işte Oruç Reis'in etrafı küçük tekneler olmuş. Herkes hatıra fotoğrafı. İş, iş eğlencesinde dalgasını geçiyor. Şu anda çünkü Türkiye'nin haysiyetli bir duruşu yok. Sadece sadece birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ağızlardan ey Avrupa, ey Almanya, ey Macron filan. Ondan sonra da çıkarıyorlar böyle bir takım adamları. Efendim Macron'un yaptığı çok ayıptır da bir. E biz her gün hakaret ediyoruz. Eğer bir hakaret söz konusuysa biz her gün hadsiz Yunan, küstah Fransa, aşağılık İtalyan, rezil Mısırlı, aptal Suriyeli filan hep bunları söylüyoruz.
Ve dünyadan bakın ciddiye almadıkları için tepki yok. Adam bir kere ciddiye aldı, cevap verdi. Dedi ki bizim derdimiz Türk halkıyla değil, direkt Tayyip Erdoğan'la, yönetimle. O bilmem ne. Çünkü ilk defa cevap verdi. Gazetelerimiz şişiriyor. Ne oldu şimdi? Efendim Akdeniz'de Navtex ilan ettik. Donanmamız açıldı. Oruç Reis'in arkasındayız diyenler. Bugün bakıyorum hiçbirinde yok. Ne var? Akılsız bir e, operasyon şeyi var işte. Mesela Yeni Şafak ne yapmış? Diyor ki yani e, Ertuğrul bilmem nesi. Neydi? Ertuğrul mesajı. Yani neyin ben niye böyle mesajı dolaylı yoldan veriyorsun? Ver kardeşim, eğer yürekliysen, eğer yaptığına inanıyorsan, eğer gerçekten kahramansan, eğer gerçekten Yunanistan'la, İtalya'yla, Fransa'yla, İspanya'yla, Mısır'la, Libya'yla, Suriye'yle baş edeceğine bu kadar inanıyorsan hiç öyle numaralar yapma kardeşim. Çık dank diye söyle. Hemen Ertuğrul buradan anlayana, anlamaya falan ihtiyacı yok ki adamların. Kardeşim sen orada bugüne kadar hiçbir anma töreni yapmadığın bir e, kahraman yüzbaşımızı anma töreni adı altında güya Yunan'a haddini bildiriyorsun ya da ona bir mesaj veriyor. Adam sana her gün mesaj veriyor. Bu iktidar geldikten sonra on dört tane adayı fiilen kendi toprakları haline getirmiş, üzerine asker koymuş, havaalanı yapmış, tankını, topunu, tüfeğini, uzun menzilli füzelerini koymuş. Yetmiyor, alay edermiş gibi komutanları geliyorlar, kuzu çevirme yapıyorlar. Türkiye'ye karşı böyle bacak açıp oturuyor. Şimdi onlar biliyorlar gelenek göreneklerde birine karşı bacakları açıp böyle oturmanın ne anlama geldiğini onlar da biliyor. Esas mesajı onlar veriyor. Biz ne yapıyoruz? Biz sadece bu halkı yanlış yönlendiriyoruz. Açıkçası kandırıyorlar. Biz şöyleyiz ve değilsin kardeşim. Bakın şimdi söyleyince insan biraz tuhaf geliyor ve benim de canım sıkılıyor ama şunu bilelim, deniz kuvvetleri ve hava kuvvetleri olarak Yunanistan'la baş edemeyebiliriz. Onun garantisi yok. Çünkü Yunanistan'ın şu anda deniz kuvvetleri bize göre daha güçlü ve deniz tecrübeleri daha fazla. Hava kuvvetlerini tam bilmiyorum. Ama bende ne uçak varsa onda da var. Yani sonuç olarak F on altı ise F on altı kardeşim. Ve, ve en önemlisi, eğer bunların kodları, atış kodları gerçekten NATO'nun elindeyse, Amerika'daysa, İsrail'deyse, tam bilemiyorum, bunlar spekülasyon. Peki benimkini kapattı, Yunan'ınkini açtı, ne yapacağım? Yani bakın bütün bunların içinde. Şimdi böyle bir havalara girdik. Şöyle yaparız, böyle yaparız. Ne oldu? Abi telefon etti. Büyük ihtimal. Şimdi o üstü kapalı pek çok gazetede var. Yani efendim işte NATO'dan da böyle telkinler geldiği yolunda yorumlar filan. Abi bırakın bu numaraları. Yok yorumlar varmış da bilmem. Çok net gözüküyor. Açtı dedi tamam işte uzatma. Masaya oturdu ve Yunanistan kazandı şu anda bakın. Yunanistan kazandı. İçim kan ağlayarak söylüyorum. Bütün o havalar, afralar, tafralar bu milleti kandırmak için de. Oysa gerçeğe bakalım. Şimdi şu olsaydı bakın benim donanmam Akdeniz'de. Oruç Reis de geziyor. Navtex'leri ilan ediyorum. Yunanistan öt diyor, böt diyor. Sonunda diyor ki masaya oturuyorum. Masaya oturduğum saate kadar benim donanmam Akdeniz'de.
Oruç Reis gemim de bölgede durur. Masaya oturulduğu anda onlar jest olarak geri çekilir. Hayır, öyle olmuyor. Tam tersi, esas ben haklıyım, Yunan haksız, haddini bildiririm diyen Türkiye Navtex'i kaldırıyor, donanmasını geri çekiyor, gemisini geri çekiyor ve dostane mesajlar. Peki bugüne kadar dostane mesajları niye vermediniz kardeşim? Efendim biz barışsever, biz barış için, Sayın Cumhurbaşkanımızın da verdiği talimatlar doğrultusunda işte biz barış içinde, bir dakika ya, bir dakika ya, kim kimi kandırıyor arkadaş? Niye bu millete bu yalanları söylüyorsunuz? Dış politikam bitmiş. Ha, geçen gün bir e, sevdiğim bir e, dış politika uzmanı e, bir yerde karşılaştık. İşte bir kahve içip bir sohbet ediyoruz. Yani dedi ki ya dedi Türkiye önemli bir şey yaptı. Ne yaptı? İşte askeri tercihi masaya koydu. İşte düne kadar hiç ciddiye alınmıyordu ama Türkiye ya yapmayın etmeyin dedim. Ya aklı başında adamsınız. Şu anda Türkiye askeri olarak ne yaptı da ciddiye alınıyor? Yani Libya'da bütün Avrupa Birliği ve NATO sana karşı ve diyor ki çık, ambargoyu deliyorsun ya. Şu anda yapmıyoruz. Olabilir bakın bir yani kamuoyu ya bazı gerçekleri tam bilmiyor. Biz Kıbrıs'tayız değil mi? Kaç yılından beri? yetmiş dört yılından beri. yetmiş dörtten bu yana yirmi iki yanılmıyorsam yirmi iki tane Birleşmiş Milletler kararı var aleyhimize. Çık dedi. Çıkmıyorsun. Bunlardan bir şey olmuyor. Olmuyor da ne oluyor biliyor musunuz? Şimdiki durumda Türkiye çok ağır bir ambargoyla karşılaşabilir. Türkiye'ye bu ambargoyu uyguladılar. Türkiye'ye bir takım yaptırımlarda bulundular. Türkiye'yi pek çok konuda ciddiye almadılar. Ama bu iktidar dönemi kadar Türkiye'nin aşağılandığı, itilip kakıldığı ve asla ve asla ciddiye alınmadığı hiç olmadı. Şimdi bir kandırmacayla kamuoyuna şöyle bir şey yapılıyor. Efendim askeri olarak öyle bir ağırlık koyduk ki işte bütün dünya bu konuda geriledi. İşte Türkiye'ye masada yer veriyor. Peki masadan atılmanın sebebi de bu iktidar değil mi? Şimdi yani bunu o dostum dışta, dış politika uzmanı o da etkilenmiş belli ki. Çünkü şimdi bazı vatansever e, askerler, bazı vatansever dışişleri görevlileri tabii e, kondurmak istemiyorlar. Türkiye'nin facia bir dış politika uyguladığını ve Türkiye'nin bir uçuruma itildiğini söylemek istemiyorlar. Karine ile bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar. Ya acaba kurtarır mıyız? Ya işte bu askeri e, olarak işte çok gücü gösteren askeri olarak seni bir günde kırabilirler. Bunu da göz ardı etmeyelim yani. Hayır benim topyekun savaşa girdiğin zaman neyin ne olacağı zaten bilinmiyor. O konuda hiçbir endişem yok. Türkiye Yunanistan'la savaşa girdiğinde yeniliriz falan öyle bir iddiam da yok. Sadece diyorum ki eşit silahlar olabilir. Biz de çok hasar görürüz ama sonuçta zaten ülkelere, coğrafyaya, nüfusa baktığın zaman yani rakibin bile değil. Ama bakın ne oldu? Şimdi diyorlar ki efendim bu şekilde, yani bunu söyleyen çok insan var. Ee, hani askeri olarak biz biraz gücümüzü gösterince işte ciddiye alındık. Ama bakın o zaman terse dönüyorum ve şunu soruyorum. Arkadaş bu lafın arkasında şu var. Türkiye ciddiye alınmıyordu. Türkiye masada yoktu. Türkiye'yi hiç kimse bir itibarda bulunmuyordu. Lafını falan da dinlemiyordu.
Peki hangi iktidarla oldu bu? Yani bu mesela iki bin birde böyle miydi? Hayır. bin dokuz yüz doksan beşte böyle miydi? seksende böyle miydi? Hayır, değildi. Ama bu iktidarla beraber Türkiye zaten dış politikası tel tel döküldüğü, dış politikayı götürenlerin hiçbir konuda becerileri, yetenekleri olmadığı ve hep yanlış politikalarla Türkiye'nin burnunu devamlı krizlerin içine soktukları için zaten Türkiye'nin bir ciddiyeti kalmamıştı. Türkiye'yi ne masada ne sahada görmüyorlar. Şimdi böyle bir oradan yakalamaya ama işte bak bunu yaptık, ciddi aldık. O zaman işte muhalefete de sesleniyorum. Önce bunu sor. Arkadaş sen nasıl bu kadar dışlandın? Nasıl masadan atıldın? Nasıl gayri ciddi bir duruma sokuldun da şimdi askeri olarak hotsot ederek öne çıkmaya çalışıyorsun diye. O zaman dönüp sormaları lazım. Bakın hiçbir şekilde Türkiye'yi bir şey almıyorlar. Libya, Libya'da çok ciddi sıkıntı yaşayacağız. Çok kısa bir süre. Çok kısa dediğim üç gün beş gün değil tabii. Ama bir yılı doldurmayan bir süre içinde Libya'dan ya ayrılmak ya da hakikaten başımıza kötü bir şey gelmekle karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü her şey aleyhimize gelişiyor. Suriye, Suriye'de şu anda, ha onu söyleyeyim, Suriye'de şu anda Afrin'de, İdlib'de, efendim neydi o bir yerler daha vardı, Elbap dışı, onlar artık Türk toprağı. Aynı Kıbrıs gibi oraya girdik çıkılmaz. Çık da diyen olmayacak. Çünkü neden? Anlaşmalar sağlanıyor. Net söylüyorum bakın, anlaşmalar sağlanıyor. Siz zannediyor musunuz ki orada bir Kürt devleti kurulacak da Türkiye buna şiddetle karşı çıkıyor? Şu anda öyle gibi. Çünkü kuruluş aşamasına henüz gelmedi. Bir ara hatırlayın, böyle bir acele etti Kürtler. Hani Barzani tarafı. Ne yaptılar? Efendim şey yapıyoruz, referandum yapıyoruz. İşte Musul'da, Kerkük'te, Kuzey Kıbrıs, ne Kuzey Kıbrıs, Kuzey Irak Kürt bölgesi falan. Orada referandum yapıyoruz dediler. Önce Amerika ya belki bu işte bitiriveririz dedi. Bir yol verdi. Sonra başta Türkiye olmak üzere bütün dünyadan tepki yükselince yapılmış olan bir referandum rafa kalktı. Kalk. Çünkü neden? Ya diyor ki bir dakika arkadaş, pişmesi lazım. Şimdi bunun için her türlü anlaşmanın sağlanması gerekiyor. Amerika'nın İncirlik'ten daha büyük bir üssü bu Kürdistan dedikleri bölgede kurup faaliyete geçirmesi lazım. O bölgedeki tam denetimi sağlaması lazım. Musul ve Kerkük petrollerinin tam akıbeti belli olmalı. Irak'tan tümüyle alınıp Kürt bölgesine, dolayısıyla onların hamisi Amerika'ya, İsrail'e geçmiş olması falan lazım ki devlete. Ha, bütün burada Türkiye'nin arıza çıkarmayacak, Türkiye'nin asla ve asla takoz koymayacak bir hale gelmesi de bekleniyor. Şu anda A K P iktidarı doğal olarak eski politikayı götürerek evet orada asla bir Kürt devleti kurdurmayız falan der. Oysa bana göre ve bana gören bilgiye göre çoktan bitti bu. O iş halloldu. Bakın nereden zaten belli oluyor. Sizin karşınızda şu anda artık sayıları yüz elli bini bulmuş üniformalı askeri ordu gibi teçhiz edilmiş silahıyla uçak hariç bütün uçan araçları da olan e, insansız hava araçları da olan bir yapı var karşımızda. Ve siz bunu P K K eşittir P Y D diyerek terör örgütü olarak tanımlıyorsunuz ama bir tek adım atamıyorsunuz. Neden? Çünkü onların elinde Amerikan bayrağı var. Şimdi bu öyle bir gittiler geldiler. Şu en sonunda bir telefon. Tamam arkadaş, olay bitmiştir. Yarın ilan ediyoruz. Peki efendim. Bakın iş hızla oraya gidiyor. Ve bu olacak. Şimdi yani buna giden süreçte bir arada bir seçim yapacağız. Arada bir efendim başkan seçeceğiz. Arada bilmem ne yapacağız. Halkın desteği lazım diye oynanan bir tiyatroyla karşı karşıyayız. İşte bu arada birçok insan maalesef ziyan oluyor, gidiyor. Hayatlar kararıyor. Kimileri hapishanelere düşüyor. Kimi işini kaybediyor. Kimi efendim gücünü kaybediyor. Kimi parasını kaybediyor. Biz bunlarla patinaj yaptırıyoruz ülkeye. Ama göreceksiniz. Hepsi, hepsi, hepsi bir gün ya biz ne biçim illüzyon seyretmişiz hissi verecek bize. Şimdi bakıyorum mesela şöyle önümde Yeni Şafak gazetesi. Ya nasıl bir gaz veriyorlar? Türkiye şöyle, Türkiye oyunu bozduk, Orta Doğu'da lider, dünya lideri falan. Yok böyle bir şey. Olmadığını kendileri de biliyorlar. İşte onun için şimdi böyle abuk sabuk Ertuğrul mesajı. Yani niye mesajı dolan başlı yoldan veriyorsun diyorum. En başa dönmüş gibi oldum ama niye dolan başlı veriyorsun? Net de ki arkadaş ben sana bunu yaptırmam. Hemen onu göster de biz de bunu yaptık, fotoğraf koyduk. Adam sana yaptık. Bak hep bize bir şey yapıyorlar. Biz de göğe mesaj. Çünkü neden? E, abi, hükümet, bu iktidar kendine güvenmiyor ki. O gücü yok ki. Öyle bir dış politikası da yok. Öyle bir vatan efendim e, menfaati düşünmek de yok. Onlar bir şey yapıyor. Diyorlar ki sen de böyle bir şey yap işte karşılıklı bir şey. Adam sopa gösterdi. Daha ne yapsın ya? Ta Obama'da hatırlamıyor musunuz? Koydu sopayı. Daha Trump'ın söylediklerini nereye koyacağız kardeşim? Yani Trump'ın söylediklerini Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir döneminde herhangi bir lidere, başbakana, bakana, cumhurbaşkanına söyleyebilme cesareti bulabildi mi bu Amerikalısı? Yok be. Ha buldu. Ne zaman buldu? yetmiş dörtte Ecevit'e dediler ki bak çok dikkat et, çok fena yaparız dedi. altıncı filoyu Türkiye ile Kıbrıs arasına soktu. Türk jetleri onun üzerinden indiler. Kıbrıs olayını bitirdiler. Ha, haysiyetli dış politika bu. Efendim doğru oldu yanlış oldu. Arkadaş bak o ayrı. Ama hot sot bilmem. Burada gösterebiliyorsan. Onun için diyorum ki senin Kaş'a gitmen yok efendim donanmayla çıkabiliyor musun kardeşim? Burnunu dışarı çıkabiliyor musun? Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanları Afrin'e geçebildi mi? Elbap'a gidebildi mi? İdlib'e gidebildi mi? Orada kahraman askerlerimiz gece gündüz büyük sıkıntılar içinde Türkiye'nin geleceği için öyle düşünüyorlar. Türkiye'nin geleceği için orada canlarını feda etmeye hazır beklerken şuraları böyle dolu komutanlardan bir tanesi gidebiliyor mu? Ben ona bakarım. Bak o yok. Niye? Hah, gerisi palavra olsun. Ben böyle yapacağım, ben şöyle yapacağım. Yok mesaj verdim. Mesaj falan kimse değil. Sana ne yapılıyor ona bak. Ben üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra Akdeniz'den petrol çıkarıyor. Benim merakım bu kardeşim. Karadeniz'de buldum dediğin doğalgazı çıkarabilecek miyim? Hangi araç gereçle çıkaracağım? Kaça mal olacak? Ve Türkiye'ye bedeli. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. O doğalgaz bulduk diye oraya şimdi seçim kazanmak uğruna da bir sürü masraflar yapacaklar ve göreceksiniz bunlar uzunca bir süre doğalgaz fiyatlarına yansıyacak. Onu gerçekten eğer çıkarabilirlerse çıkardıkları gün biz yeni fiyatlara alışmış olacağız. Diyecekler ki bundan sonra zam yok. Ama diyelim bugün doğalgaza hani aylık fatura olarak diyorum mütevazi bir ev yüz lira verirken onu çıkaracaklar yüz yirmi beş liraya. O doğalgaz çıktığında da bir daha zam yapmıyoruz diyecekler. Bir hayli halbuki ucuzlamış olması gerektiği halde. Onun için bunların hepsi bu milleti bir şekilde etkilemek, açıkçası kandırmak için yapılan şovlardan öte hiçbir şey yok. Bunun için başta muhalefetin bunu bilmesi gerekiyor. Ben muhalefetin bu konuda eksik kaldığını, eksiklik kaldığını, cesur davranamadığını görüyorum. Nasıl bu iktidar dışa karşı asla e, bir e, cesur olamıyorsa, daha haysiyetli, onurlu bir dış politika izleyemiyorsa, muhalefet de iktidara karşı hep bu korku içinde. Bize de şunu derler. Bakın bir Atatürk olayı, işte son e, günün en önemli şeyi bu İstanbul İl Başkanı'nın Atatürk, bakın neyle tartışıyorlar? Atatürk'ü ağızlarına alamayan, laiklikten hiç bahsedemeyen, Atatürk devrimlerini söyleyemeyen bir siyasi hareket şimdi bunlarla patinaj yapıyor. Akıl dışı bir şekilde kendi iç çatışmasını şey yapıyor. Öbür taraf, e sen nasıl iktidara ortak olacaksın? Tabii o zaman da insanlar diyorlar ki arkadaş tamam da hani bu iktidar şöylesi böylesi, e kime vereceğiz? Çünkü sen bakın toplumun temel değerlerini savunamaz konuma gelmiş. Nasıl bu iktidar dışa karşı Türkiye'nin haklarını kavunamıyorsa, Türk haklarını savunamıyorsa, Türkiye'nin kazanımlarını ortaya koyup da arkadaş ben buyum buradan geri adım atmam diyemiyorsa, muhalefet de Atatürk Cumhuriyeti'nin kurulurken yapılmış olan devrimlere ve onun ilkelerine aynı oranda sahip çıkamıyor. Çekingen, hatta korkak davranıyor. Bakın geçen gün bir Melih Aşık'tı galiba değil mi? Ben de orada gördüm, o kadar dikkatli baktım. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun bütün konuşmasını şey yaptım, taradım. İşte şu kadar demokrasi, bu kadar hukuk, bu kadar devlet ama bir tek kelime bile laiklikten söz edilmiyor. Oysa şu anda laiklik tamamen yok edilmiş durumda ve Türkiye bakın sadece e, yok türban da yok din falan değil. Laikliğin olmaması o ülkenin bilimde, sanatta, kültürde geri kalması demektir. O ülkenin ekonomik olarak kalkınamaması demektir. Şimdi tabii bunu anlamayan kafalara, düşük eğitimli, cahil kitlelere anlatmak tabii ki zor. Yani laiklik olursa ne oluyor abi diyebilir ama bu ülkeyi esas sırtında taşıyan vergisiyle, ürettikleriyle, yarattıklarıyla Türkiye'yi gerçekten sırtında taşıyan ve bugünkü iktidarla uzaktan yakından ilgisi olmayan gerçek bu ülkenin gerçek insanlarının bunu haykırabilmesi, bunu savunabilmesi gerekiyor. Bunun için de siyasi bir önderlik lazım, bu yok. Sıkıntımız burada.
Sen nasıl laikliği ihmal edersin de ondan sonra da böyle Atatürk mü, Mustafa Kemal mi, o onu desin, bu. Bunlar bana çok saçma, absürt, anlamsız ve zararlı geliyor. Bunlarla niye tartışıyorsun kardeşim? İl başkanı böyle demiş. Demişse demiş ya. Niye zorluyorsunuz? Niye Atatürk demiyorsun? Niye Mustafa Kemal diyorsun? Ya siyasetine bak. Sen kurultayda varlık gösterebildin mi kardeşim? Dışarıdakini söylüyorum. Hani o çok eleştiriyorum diye. Sen kurultayda varlık gösterebildin mi? Sen kurultayda ağırlık koyabildin mi? Ne oldu? Sonuçta C H P için mücadele eden, mahalle temsilciliklerinden başlayıp delege seçilen, kurultaya gidenlerin tamamı Kılıçdaroğlu'nu ve Kılıçdaroğlu'nun ekibini seçti. Kılıçdaroğlu'nun politikalarını destekliyor. Ama C H P yönetiminde hiç olmayan, C H P'li belki olmayan ama illa oyumu C H P'ye vereceğim diyen bir kitle var. Ve bu kitle şimdi yo öyle şöyle hiç, hiç kurcalamayın, hiç karışmayın, yanlış yapıyorsunuz. C H P'yi yok Atatürk mü dedi, yok Mustafa Kemal mi dedi gibi sığ tartışmalarla bence oyalamayın. Zorlayacağınız olay Türkiye'nin yeniden demokrasiye, yeniden insan haklarına kavuşması için mücadele olmalı. Hukuk devletine dönüş mücadelesi olmalı. Demokrasinin yeniden tesisi için mücadele olmalı. Anayasa değişiklikleri için mücadele olmalı. Efendim sayımız ya, ya yetmesin kardeşim, yürü sen, yürü. Başka bir yolu yok bunun. Bunu yapmadığınız sürece e, vatandaş da bakacak. E kime vereyim? Çünkü alternatif görmüyor. E ama laiklik dersek daha kötü. E deme o zaman kardeşim, ne yapayım? O zaman gidin camilerden çıkmayın. Bakalım yetiyorsa o. Yani bir İmamoğlu'nun iki tane Kur'an okudu diye İstanbul'u kazandığına inanıyorsan, hani bu kadar basitse bu iş. Abi camilere kurun bütün parti şeylerini. Her şeyinizi oradan yapın. Bu kadar kolay değil o iş. Onun için muhalefetin bir siyasi önderlik yapması, toplumun önüne geçmesi ve Türkiye'yi Türkiye yapan değerlere sonuna kadar sahip çıkması gerekiyor. İşte dış politika. Şimdi bakın, dış politika konusunda şöyle bir havaya girdiler ve bütün yandaş yalaka yazarlar C H P'yi alkışlıyorlar. Efendim neymiş? C H P'nin falanca sözcüsü demiş ki dış politika konusunda elbette Macron gibi Türkiye onun yanında olacak. Sana ne kardeşim? Nereden çıktı bu? Yani biz burada hükümetin yanındayız. Sen hükümet doğru mu yapıyor diyorsun. Bir, bu hale getiren bu hükümet nesini doğru yapıyor diye şey yapıyorsun. Onun için artık bu yanlışlardan vazgeçmek gerekiyor. Bunun yolu demokrasiye, hukuk düzenine sahip çıkmak, insan hakları için mücadele etmek, Türkiye'yi yeniden bu ucube adına Cumhurbaşkanlığı bilmem nesi denilen bu ucube yönetimden kurtarmanız gerekiyor. Aksi takdirde, aksi takdirde vatandaş şöyle bakacak. Arkadaş kime oy vereyim?
Bunu bilmek zorunda. Evet, biraz belki heyecan dozu yüksek oldu ama bunlar gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani televizyonda da belki böyle heyecanlı konuşmalar oluyor ama hayır, bu mesajın yerine gitmesi gerekiyor. Bu ülkede yaşıyoruz, bu ülke için yüreğimiz atıyor. Eğer bu böyleyse hepimiz taşın altına elimizi koyacağız. Yok öyle. Öyle diyelim, böyle diyelim, yok. Evet, bugünkünü burada bitirirken tekrarlamak istiyorum. Lütfen bakın, bu kaynağı, bu mecrayı kaybetmememiz gerekiyor. Bunu kaybetmemek için sizlerin desteği çok önemli. Onun için diyorum ki lütfen esirgemeyin. Abone olun. Çana koyun. Beğeninizi. Beğendim, beğenmedim. Onun ben, beni beğenmek, hayır öyle bir şeyim yok. Ama beğendiğinizi mutlaka belirtin. Eğer bu konuşmaların daha çok kitleye gitmesini, yararlı olduğunu görüp lütfen paylaşın. Daha fazla insana gitsin. Daha fazla insan ve bunun tepkilerini alalım. Yolumuzu da buna göre çizelim diyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.